Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen, Gönen'in merkezi olan Turnova Mahallesi'ndeyiz. yüz yirmi üç metrekareden oluşan, içinde iki adet evi olan bir arsanın çekimine geldik. Evimizin hemen şurada girişinde su saatimizi gösterelim. İki evimizin de elektriği, suyu var. Şöyle gelelim. İlk baş küçük olan evden başlayalım. Burası iki ortak alan. Bahçemiz var. Kullanımı gayet güzel. Etrafı çevrili bir yer. Hemen buradan girdiğimiz zaman bizi bir hol, bir oda karşılıyor. Hemen sağ tarafında tuvalet, banyo var, şofbeni vesairesi de var. Bir gösterelim. Hemen bu tarafa geldiğim zaman burada da bizi bir oda karşılıyor. Odalar gayet geniş, kullanılabilir. Burada yatak, buraya da ayrıca dolabınıza vesaire attığınız mı sığar. Şöyle yavaş yavaş dışarı doğru çıkalım. Hemen diğer evimize doğru gidelim. Bizi girişte güzel bir verandamızı karşılıyor. Burada bakın oturacak yer yapmışlar. Hatta arkadaşlar burada mangal yapmışlar. İzleri de duruyor. Şöyle gelelim. Eve girdiğimiz zaman bir koridor bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafında bir mutfağımız var. Elektriğimiz, suyumuz bağlı. Gelelim burada sonunda hemen geniş bir salonumuz var. Salonumuz da gene bahçeye bakıyor. Şöyle gösterelim. Şöyle gelip devam ettiğim zaman burada da bir odamız var. Orayı da gösterelim. Bir de burada bizi tuvalet karşılıyor. Hemen şöyle kapının önüne doğru geldiğim zaman e, burası yüz yirmi üç metrekareden oluşuyor dedik. Burası bitişik nizam. Arkadan çekme payıyla iki kat imarlı evde yapabilirsiniz isterseniz burayı yıkıp. Kullanım olarak gayet güzel. Hani bir evi ben kullanayım, bir evi misafirlerim kullansın vesaire olarak şu an böyle oturulabilir. Tabii ki tadilat gereken yerleri var. Tadilatlarımıza gerekiyor. Yani gösterelim. Boruların vesairelerin hepsinin geldiğini, suyun, elektriğin bağlı olduğu zaten belli. Şöyle kapıya doğru da çıktığım zaman şöyle gösterelim. Evin hemen dıştan da kapalı olduğunu, bahçenin kapalı olduğunu kapıyı kapatıp buraya tabii daha güzel bir kapı yapabilirsiniz. Kapatıp çıkıp gittiğiniz zaman gene her yerin kapalı ve güvenli bir şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen orada küçük bir çocuk parkımız var. Gönen'in merkezine de ortalama yürüyerek on dakika mesafede. Gayet güzel bir yerdeyiz. Elektrik, su, her şey var dedik. Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Birazdan drone videomuz da olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.